Merhabalar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Five markasının şehir ve kısa mesafeli sürüşler için ürettiği Urban Airflow motosiklet eldivenlerini anlatacağım. Urban Airflow benim Five markasında deneyimlediğim ilk eldivenler oldu. İlk kez elime taktığımda çok iyi bir kesime sahip olduklarını ve elimi çok iyi sardıklarını hissettim. Ben farklı bedenleri denedikten sonra elime en uygun olanın large olacağına karar verdim. Siz de internetten alacaksanız bile bir mağazada öncesinde elinize uygun bedeni seçmeye özen gösterin. Çünkü elinize küçük olursa hem konforsuz hissedersiniz, elleriniz uyuşur hem de eldiven çok çabuk eskir. Yanlışlıkla büyük beden alırsanız bu sefer de eldiven ile gidonu tutmanız zorlaşır, kütükte yer alan switchleri kullanmakta zorlanırsınız. Ayrıca eldiven düşme gibi durumlarda ellerinizi korumaz. Bu yüzden doğru bedeni seçip ilerleyen zamanlarda memnun kalırsanız aynı markadan da devam ederek eldiven alma konusunda stres yaşamazsınız. Ben Five eldivenlerin kesimlerini çok beğendim. Şimdi gelelim teknik özelliklerine. İlk olarak uzun bilek yapısına sahip. Bu sayede ince bir mont giydiğinizde üzerine çıkararak bileğinize hava gelerek rahatsız olmanızı önlüyor. Ya da kışın kalın montunuzun içerisine sokarak da önleminizi alabilirsiniz. Tabii tekrar yazlık bir motosiklet eldiveni olduğunu hatırlatayım. Düz urban modeli de var. O havalandırmalı kumaş yapısına sahip değil, daha kapalı bir model isterseniz ona da göz atabilirsiniz. Eldivenin bilek kısmı lastikli bir yapıyla büzülüyor. Ayrıca burada bir cırt bantla bileğinize uygun şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu kısım üzerinde yastıklı bir yapı bulunuyor. Geriye kalan kısımlar üç D mesh adında tekstil kumaştan yapılmış. Eldiveni giyerken eldivenin dikiş bölgelerinin zarar görmemesi için bir tutma ve çekme kısmı da bulunuyor. Giyerken eldivenin burasından çekerek giymeye özen göstermek gerekiyor. Eldivenin korumalarına geldiğimizde ise üst kısmında tek parça olarak P V C'den yapılmış bir metakarpal eklem koruması bulunuyor. Serçe parmak harici diğer parmaklarda ise koruma yastıkları bulunuyor. Ayrıca üst ve alt kısmında keçi derisi kullanılmış. Bu deriyi de delikli yaparak iyi bir havalandırma sağlanmış. Bu tarz eldivenlerde daha çok konforlu olması için genelde keçi derisi kullanılıyor. Eldivenin iç kısmına geldiğimizde ise düşme durumlarında kaymayı kolaylaştıran, sürtünerek aşınma oluşmasının önüne geçen ergoprotech bir slider bulunuyor. Etrafında aşınmaya karşı uzun kullanım için özel bir kumaş kullanılmış. Yine gidona en çok temas edip en çok aşınabilecek kısımlarda da bu kumaştan yerleştirilmiş. Ayrıca buralara hoş bir görüntü olarak eldivenin ismi yazılmış. Son olarak parmak aralarında likra kumaş kullanılmış. Hem daha konforlu olmak hem de iyi bir havalandırma sağlamak için güzel düşünülmüş bir detay. Eldivenin işaret parmağı ile dokunmatik ekranları da kullanmanız mümkün.
Eldivenle ilgili kendi deneyimlerime geldiğimizde ise elimi çok iyi şekilde sardığı için kusursuz bir eldiven hissi veriyor. Havalandırmalı olmasıyla da günlük hayatta kısa sürüşlerde ellerimin terlememesini sağlıyor. Ayrıca dur kalklı trafikte gidon hakimiyetinde, fren ve debriyaj kullanımında da hissizlik de oluşturmuyor. Hem kaliteli hissettirmesiyle hem de şehir kullanımına uygun olmasıyla çok iyi bir eldiven olduğunu söyleyebilirim. Siz de almayı düşünürseniz elinize uygun bedeni seçmeye özen göstermenizi tavsiye ederim. Ayrıca kullanıyorsanız yorumlara kendi deneyimlerinizi mutlaka yazın, merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Macera Haritası YouTube kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.